Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle farım, şöyle bir şey, sonra şöyle bir kağıt, sonra ablamın verdiği gloss. Bunu farla kazıyıp renkleteceğim. Size yaparken göstereceğim. Ama şöyle çok sürekli şöyle şöyle gösteremeyeceğim. Çünkü işim olacak. Şimdi kazımaya başlayacağım. Niye hızlı konuştum anlamadım. Bu arada kazıdığım şeyleri buna koyacağım. Kazıdığım şeyleri buna koymayacağım da. Şunun içine koyacağım. Ondan sonra açıp gloss'u onun içine koyacağım. Ben bunu açıp geleyim. Açtım. Şimdi bunda şu rengi kullanacağım ilk. Çok güzel yapıyor. İlk şunu kullanacağım. Çünkü o bayağı iyi yapıyor. Ben bunu kazıp geleyim en iyisi. Sizi çok bekletmeyeyim. Kazınım az bir şey. Biraz daha kazıyacağım. Çünkü yere döküldü. Az bir şey daha kazıdım. Şimdi dökeceğim. Bunu da çok dikkatli olmalıyım. Şöyle size gösterecek. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha kazıyacağım. Çünkü olmadı. Şöyle kazıdık. Döküyoruz. Ay. Olsa da döküldü. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şunu açıp geleyim. Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar dolduruyorum. Arkadaşlar dolduruyorum. Az bir şey doldu. Doldurdum hepsini. Şimdi şununla karıştıracağım. Ben bunu karıştırıp geleyim. Arkadaşlar karıştırdım. Şimdi arkadaşlar rengimi seçtim, gösteriyorum size. Rengi göstermezsem olmaz tabii. <laughs> Şimdi renk az önce yere dökülecek yine. E şundan kullanacağım. Pe umarım görmüşsünüzdür. Onun üstündekinden de kullanacağım. İlk önce alttakini kullanacağım. İlk gösterdiğimi kazıyıp geleyim ben. Arkadaşlar ben doldurup geleyim çünkü süre çok az kaldı.
Ben bayramda kendime...
Arkadaşlar döküp geleyim. Arkadaşlar döküyorum.
Arkadaşlar bu arada elindeki benim glossum. Benim glossumun rengini düzeltmeye çalışıyor.
Başta söyledim bunu.